Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 16 Ağustos Salı Ankara yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Ankara'da 10 koşulu çok zevkli bir programımız var sevgili dostlar. 2 altınımız olacak. Bakalım inşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Yani biliyorsunuz bugün <clears throat> dün diyelim saatlerimiz 0 yani 1'i gösteriyor. Dün Bursa'da iki tane bankomuz vardı. Biri birinci ayakta, biri de son ayakta ikinci altılı ganyanımızın. Maalesef bankolarımız gelmeyince iki kuponumuz da 5'te kaldı. İnşallah bulan arkadaşlarımız vardır. Şimdiden tebrik edelim. Evet, Ankara koşularımızda sevgili dostlar 3 tane banko adayım olacak. 2 banko adayım da birinci altılı ganyana, 2 banko adayım da ikinci altılı ganyanın içine tekabül edecek. Bakalım bankolarımız geldiği takdirde bu altılı bizden kaçacağını da düşünmüyorum. İnşallah sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa ilave yapma unutmayalım. Zor bir program görünüyor. Para verecek program. İnşallah şans da yanımızda olduğu takdirde verdiğimiz safkanların ayakları düz bassın. Hiçbir hata yapmasınlar. Bakalım sevgili dostlar. Evet, koşularımıza geçelim. Videomun hemen altında bulunan beğen butonuna basarak da bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde handikap 17 bir mücadeleyle birinci altılı ganyanımız start alacak. 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre çimdeki mücadelesine start alacak. 6 safkanımız burada kayıtlı. Evet, koşuya bakıldığı zaman Sinesipse Ayhan Kurşun'la yani 5 kulvar çekmiş. Yani çıkıp liderlik alabilir mi? Ama ben burada <clears throat> banko başlayacağım. O da Vedat Abış tercihine. Yani 6 kere hem atı da çok çok iyi tanıyor. Nerede koşacağını, nasıl gideceğini. 3 nolu safkanımız kulvar 2 avantajına çıkıp bir liderlik alacaktır. Ben yakalanacağını da düşünmüyorum. Tabii ki Sinesipse buna müsaade verecek mi bilmiyorum ama yani vermese bile koşuyu ikincilikle takip edip Sinesipse'yi yakında takip edebilir. Son virajdan sonra Vedat Abiş'te ben 3 nolu Kaptan Bersis'in kazanmasını bekliyorum. Benim banko adayım olacak birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, rakip hanesinde yani burada 2 nolu Serveyron, yani sonlarda kuvvetli gelebilir. Böyle bir nolu safkanımız Hişman Çizik'le 63 kilo ama yani İngilizler pek kiloya kaldırmıyor ama grubun kaliteli bir safkanı değerlendirebilirsiniz ikili için. Ben değerlendireceğim. Sinesipse'yi geri planda bıraktım ben. 3 nolu safkanımız banko, arkası 2 ve 1 ikili için önereceğim safkanlar olacak sevgili dostlar.
Evet, ikinci koşumuza geçelim. Satış 3 bir mücadele. 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 13 safkanımız yer alıyor. 10 ile 12 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Yarış yani birazcık sürate binecek gibi görünüyor. Zor bir koşu gerçekten. Son koşusunda 2000'de 7. olarak ayrılan, şimdi kısa mesafede mücadele edecek olan o da 4 nolu safkanın Vedat Abiş'le ben burada çok etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Benim 4 nolu safkanım ilk tercihim. Son koşusunu o da 2000'de beyaz bayrak ayna yaparak kazanma başarısı gösteren oğlum İşman bir küve yavrusu, mesafe kısa, yine çıkıp bir kulvar avantajına çıkıp bir liderlik alabilir. Bizleri bir beyaz bayrak aynı yarışı tekrar izletebilir. 3 nolu safkanımız oğlum İşman kesinlikle ayırt etmeyeceğim. Aynı koşusunda yakın ara bir üçüncülükle pistten ayrılan 2 nolu safkanımız Mustafa Kemal Kumbasar'la bir üçüncülük yani çıkartmıştı. Şimdi Mustafa Kemal Kumbasar'la ilk defa buluştu. Oğlum İşman'la start almıştı. 2 ile ben göz ardı etmeyeceğim. Sonradan 5, 6, 7, 11 ve 8 benim buradaki bu zor koşudaki sıralamam. Sıralamamı tekrar edelim. 4, 3, 2, 5, 6, 7, 11 ve 8 ayrımsız kuponlara yazılması gerektiğini düşünüyorum. Benim buradaki sıralamam bu şekilde. Evet, üçüncü koşumuza geçelim. Bir maiden koşu. 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumda mücadele verecek 8 safkanımız yer alıyor. Ekürlerimiz var. 2, 4 ve 6 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, ilk startına ikinci olarak ayrılan pistten o da 1 nolu safkanımız. Yani bu grupta 1-2 adım öne çıkıyor Gökhan Kocakaya ile ikinci kez buluştu. Yaptığı son yani ilk koşusunda mesafe 1200'ü. Şimdi biraz daha uzayan mesafede sanki ben öyle gördüm. Biraz daha mesafe uzaması ona çok yarayacaktır. Gökhan Kocakaya ile bir rolanti tempoda gidip sonlarda lehine çevirebilir. İlk tercihim 1 olacak. Evet, ikinci tercihim son startında bir üçüncülükle ayrılan pistten o da 4 nolu safkanımız Ekürler. Kemal Demir'le start alacak. Yani burada Kadir Demirel'le, pardon arkadaşlar, özür diliyorum. 4 nolu Elsan Star. Yani bunu da mutlaka kuponumuza yazmamız doğru olacaktır. Sonradan ilk startına Kocaeli'de 3 boy, hatta 3-4 boyla geç çıkarak ve de kendisine bir beşincilik bulan, mesafenin uzaması Hişman'la da çok etkili bir koşu çıkartmasını beklediğim, o da 7 nolu Kızım Selin. Çok çok dikkat bu safkanın sevgili dostlar. Grubun dişi safkanı ama ben yarın mesafenin uzaması ona da çok yarayacağını düşünüyorum. 7'yi de eksik etmeyeceğim. Buradaki sıralamam 1, 4 ve 7 şeklinde olacak. 3. koşu 1. dörtlük ayarımızın da başlangıç ayağında. Evet, 4. koşumuz şartlı 3-1 mücadele. 7 plasa ve 1. üçlü ayarımız da burada start alacak. 4 ve yukarı Arapların 2000 metre kumda mücadele içerisine girecekler. Ekürlerimiz olacak. 5'te Altınoğlu Civan Pehlivanı ekürü, 8 safkanımız yer alacak. Evet, yarışa şöyle bakıldığı zaman yani önlerde ben kaçayım ben bitireyim diye görünen bir safkan yok. Yarış bayağı bir rölanti tempoda gidecektir. Tabii ki liderliği kim alır? Bunu da kestirmek güç sevgili dostlar. Yani benim burada yarın geri planda kalacağını düşündüğüm, bu aralar çok çok kendini unutturan bir safkanımız var. O da apranti arkadaşımıza Muhammed Özdemir'le start alacak olan bir nol Asla Siyat sevgili dostlar. Benim buradaki ilk tercihim olacak. İkinci atım 4 nolu Selda Hanım İşman Çizik'le. Üçüncü atım 8 nolu Özbil'den Vedat Abiş'le. Yani grubun gerçekten çok istikrarlı bir safkanı, kaliteli bir safkanı. O da yani neredeyse kazanmayı unutmuş görünen bir safkanımız. Bir Özgünan temsilcisi. Yani kazanma yakın ama sevgili dostlar, yani benim buradaki ilk tercihim demin de dediğim gibi 1, 4, sonradan 8 ve de Altınoğlu safkanımızı da kesinlikle ihmal etmeyeceğim. 5 nolu safkanımızda ekürü dikkat diyeceğim safkanlardan biri olacak. Bu da eğer gelirse bir sürprize imza atacaktır. Tatlı bir sürprize 6'yı da ben göz ardı etmeyeceğim. 1, 4, 8 ve 6 benim 4. koşuda benim sıralamam. 7 plasa için gerçekten ben burada bir nolu Hassasiyat'tan çok çok etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Yani 7 plasada ben kendi fikrimi soracak olursanız ben banko değerlendireceğim. Bunu da dile getireyim 7 plasada. Evet, 5. koşumuza geçelim. İkinci altılı ganyanımız burada start alacak. Kısa vade yeni bir koşu. 3 yaşlı Arapların 1400 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. Gerçekten çok kaliteli safkanların da bir arada olduğu bir koşu. 9 safkanımız burada kayıtlı. Evet, son koşusunda da zaten sizlere banko olarak önerdiğim ve de beni yanıltmayarak koşuyu kazanmasını bilen o da kim? 4 nolu Hadrin sevgili dostlar. Yine yani burada Ayağına bakıldığı zaman yani seri safkanlar var. 1 nolu Aldagör. Ondan sonra 7 nolu Derya Ateşi, 9 nolu Yüce Kan, Adrin, Yamaç Torunu, yani Adrin'e rakipler var tabii ki burada ama ben 4 nolu Hadri'nin yine bir liderliği alacaktır. Ve de bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izlettirebilir. İlk tercihim olarak sizlere önereceğim. İkinci atım Yüce Kan, Vedat Abiş'le yaptığı. Vedat Abiş'le ilk defa buluşuyor. Yaptığı ilk koşusunu İstanbul'da 1200'ü kazandı. Arkasından 1200'de bir ikincilik elde etti. Şimdi 200 metrede uzayan mesafede kendine şans yaratacaktır. Kaliteli bir safkanın bir turbo orijini, dikkat. Sonradan 2 nolu Erlikan'a burada üstüne basarak önereceğim bir safkan. Ahmet Çelik ilk defa buluştu. Yaptığı son koşusunda grup 1'de 1600'de maalesef pistten bir 11. olarak ayrıldı. Ekürleri de vardı. 3 nolu Yürekli Star, Rock, Rain, yani bunlar da 3. 4. ayrıldı ama Mehmet Akyavuz da bir 11. Ligde ayrılmıştı. Ben şimdi Ahmet Çelik tercihinle Erlik anlamda çok çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Benim 3. şanslı safkanım ve 8 nolu Yelsesi Halis Karataş da devreye girebilir. Buna da dikkat diyeceğiz. 4, 9, 2, 8 benim buradaki sıralamam. Evet, 6. koşu grup 2 bir koşu, Anadolu Tarım İşletmesi koşusu. 4 ve yukarı Arapların 2200 metre çimde mücadele verecek 7 safkanımız burada yer alacak. İkinci beşlik ayağımız da burada start alacak. Evet, benim burada banko adayım olacak sevgili dostlar. Evet, yani nasıl söyleyeyim, yine grubu en gerilerde takip edecektir. Bekleme yarışı yapacaktır. Kesinlikle Akın Sözen'le de çok çok iyi bir uyum içerisindeler sevgili dostlar. Ben 3 nolu safkanım Demir Perde'nin bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim yarın için ikinci banko adayım da burada olacak. Tabii ki Gülatmi, yani ters bir yarış gelebilir. Etkili koşacaktır. 5 nolu Kara Mustafa formunun zirvesinde. Yani şöyle ikinciliği yani 2000 pardon 1400'de grup 2'de yaptığı Kara Mustafa Demir Perde'de Kara Mustafa burunla Demir Perde'yi geri planda Pıtır'ın kazandığı o kuşta mesafe kısaydı ama maalesef Kara Mustafa yarışı kazanamadı. Demir Perde'de saldırdı ama üçüncülükten aşağı gidemedi. Şimdi mesafenin uzaması, çünkü ben Demir Perde'nin daha önceki yarışlarında seyrettiğim, çok çok iyi tanıdığım bir safkan. Sonlarda bekleme yarışı yapıp ön grup biraz daha ayırıyor. Ondan sonra sprintini mükemmel bir şekilde neredeyse son 400'e, son 300'de gücünü tam ortaya çıkartıyor.
Tabii ki Kara Mustafa da aynı şekilde ama ben Demir Perde'nin bu koşuyu Akın'la birincilikle taçlandıracağını düşünüyorum. Benim banko adayımdır. Evet, 7. koşu handikap 16-3, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Yine çok çok süratli bir koşu bizleri bekliyor. 9 safkanımız yer alacak. Yani burada bakıldığı zaman 3 nolu İstemir kafaya alabilir. 9 nolu Püsem Püsem'i biliyoruz. Anlatmamıza gerek yok. 8, 7, 6 yani gerektiğinde 1, 2 yani say say bitmiyor. Yani yarış bayağı bir sürate binecek burada sevgili dostlar. Benim buradaki sıralamam şöyle olacak. 3 nolu İsdemir'le başlayacağım. Emrah Sincan'la. İkinci atım 2 nolu Golden Storm Halis Karataş'la. 6 nolu safkanımız Mücahit Bayır'la 51 kiloyla start alıyor. İkinci kez buluştu. Dikkat diyeceğim safkanlardan biri. 1 nolu Osiris. 4 nolu safkanımız Bojek. Vedat Abiş'le aman diyorum sevgili dostlar, ihmale gelmeyecek bir safkan. Ve de 7 nolu Destraza Serkan Yıldız'la bir şansı yaratabileceğini düşünüyorum. 3, 2, 6, 1, 4, 7 benim bu koşudaki sıralamam. Evet, 8. koşumuz kısa vade 6 Köroğlu koşusu 3 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. 6 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, ben bu koşuyu gerçekten ayıramadım. Grey Kurt 3 nolu safkanımız büyük ihtimalle çıkacak, bir liderlik yapacaktır. Mesafe kısa olmuş olsaydı yani değerlendirecektim. 4 gün arayla tekrar piste çıkıyor. 1200'de yani yine kaçtı. Kısa vade 6'da bir mücadele Azmantor gerçekten çok başarılı bir koşu sergiledi ve de onu mağlup etmesini bilmişti. Ama ben geri planda bıraktım. İşman Çizik'le start alacak. Mesafenin uzun oluşu geri planda bıraktım ama benim burada sıralamam şöyle olacak. 2 nolu Sönmez Bey Vedat Abiş'le start alacak. Yaptığı son koşusunu 1900'de şartlı 5'te bu mesafede Vedat Abiş'le kazanmasını bilmişti. Aynı gruptaki yani safkanlar Hunting de geldi ama Gökhan Kocakaya'yla 2,5 boyla, hatta 1-2 boyla geç çıkmıştı Hunting. Gökhan'la çok çok etkili bir koşu çıkartmıştı. Bir nolu safkanımız da aynı koşuda beraber start almıştı. O da koştan bir beşincilikle ayrılmıştı. Ben yine Sönmez Bey'in yani bu koşu ağırlığını koyacaktır. İlk tercihim. İkinci atım 1 nolu safkanımız. Üçüncü atım 5. Sonradan 4 nolu Hunting'i kesinlikle ihmal etmeyeceğim ben Halis Karataş'la. Ve de 6 nolu Sign Time Ahmet Çelik'le etkili bir performans gelecektir. 2, 1, 5, 4, 6 benim sıralamam. Grey Kurt'u ben geri planda bıraktım. Ben yani kaçıp bitirebilecek kalibreye sahip bir kulvar çekme avantajında ama buna geri kalan safkanların müsaade edeceğini düşünmüyorum. O yüzden bir tek Grey Kurt benim kuponumda yer almayacak. Geri kalan safkanlar benim şablonumda yer alacak. 2, 1, 5, 4, 6 tekrar edeyim sıralamamı sevgili dostlar. Evet, 9. koşumuza geçelim. Bir mailin 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumda mücadele verecek 8 safkanımız yer alacak. Evet, burada da banko adayım olacak. O da kim? 5 nolu Rüzgar Uğur. Banko adayım şöyle 1400 metre son koşusunda Mehmet Salih Çelik'le start almıştı. General Biril kazanmıştı Mehmet Akyavuz hemen arkasında 3,5 boyla bir ikincilik elde etti. Şimdi Mehmet Salih Çelik Altınoğlu safkanımıza biniyor. O da ilk yarışında 1200'de Ahmet Çelik'le start almıştı. O da bir üçüncülük elde etti. Şimdi Mehmet Salih Çelik 6'ya, Ahmet Çelik de 5'e bindi. Rüzgar Uğur'a bindi. Ben Rüzgar Uğur'un bu koşuyu ikinciliklerine son vereceğini düşünüyorum. Ve de banko olarak kuponunda yer vereceğim sevgili dostlar. Bunu ikinci bankom olarak da sizlere tavsiye edeceğim. Tabii ki rakip hanesinin Altınoğlu Madam Altınoğlu Safkan'ın Mehmet Salih Çelik de kendine bir ikincilik yaratabilir. Ve de Yedinoğlu Safkan'ımızda ben ikincilik için şansı olduğunu düşünüyorum. İlk defa kuma çıkacak Ankara'da çimde 1200'de bir ikincilik, Hişman'la ikinci kez buluşan yeriyle göz ardı etmeyebiliriz. Arkasına ikili için 5 bankom 6 ve 7 ikili için önereceğim safkanlar. Evet, 10. koşumuz handikap 16 4 ve Kore Arapların 1300 metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. 13 safkanımız yer alıyor. 4 ile 13 nolu Safiş Ekür olarak start alacaklar. Evet, gerçekten burada zor bir koşu yine bizleri bekliyor. Altının tevzisini belirleyecek bir koşu. Evet, koşuya döndüğümüz zaman ayağının tek seri safkan burada sevgili dostlar. Bir tane safkan var, o da İşman Çizik'le start alacak. 8-10 Al Raziye. Eğer kulvarla 4, kulvarda müsait. Eğer bir çıkıp bir avans alırsa Al Raziye'nin Hişman'la ben yakalanacağını düşünmüyorum. Kazanmaya çok çok yakın sevgili dostlar. Ama ters bir yarış olabilir. Çünkü kalabalık, önü kapanır, startta iyi çıkış alamayabilir. Önü kapandığı takdirde geri planda kalırsa biraz işi zorlaşır. Ben Altınoğlu Sevalcan'dan sonlarda etkili gelecektir. 3 nolu safkanımız Aynişan, çok çok dikkat. Bomba bir isim Nizamettin Demir'le. 4 nolu Ekürler Kevser Cangül'ü Serkan Yıldız'la. 10 nolu safkanımız Prenses Turbo 11 nolu safkanın Hayırlı Kız yaptı son koşusunu, bayıldım. Tekrar izledim. 1300'de bu mesafede harika bir koşu çıkartmıştı. İkinci birinciliğine imza atabilir. Fatih Rüstem Bebek'le tekrar buluştu. Ali Kaçmaz'la kazanmıştı. Ve de 2 nolu Çivit diyeceğim sevgili dostlar. 8 bende çok çok önde. Riski seven arkadaşlar, benim öteki taraflarda banko adaylarımız oldu. Güvenmeyen arkadaşlar orada yıkıp son aya ben gelmek istiyorum. Eğer son ayakta Alrazi'ye güvenecek arkadaşlar olursa banko değerlendirebilir ama 6, 3, 4, 10, 11, 2 benim bu koşudaki sıralamam olacak sevgili dostlar. Evet, Ankara programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. 10 koşuyla yorumladım. Gerçekten birbirinden çekişmeli mücadeleler bizlere bekliyor. 3 tane banko adayımız oldu. İkisi de hem birinci altılı ganyanımızın içine tekabül etti iki bankomuz, hem de ikinci altılı ganyanın içine tekabül eden iki tane bankomuz var. İnşallah bu bankolar geldiği takdirde bu altılı bizden kaçmaz diye düşünüyorum. Tabii ki bu gönlümden geçen, sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa ona göre değerlendirelim sevgili dostlar. Herkese bol şanslar. Allah'a emanet olun. Şansınız daima yanınızda olsun sevgili dostlar. Hoşçakalın.